Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ay hıçkırık tuttu beni.
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ne yaptın? Nasıldı bu hafta? Anlat bakalım. Sınavların nasıl geçti?
Ee, bu hafta zaten aslında çok sınavım yoktu. Ana sınavlarımın hepsi bu hafta. Ee, ama olanlar da iyiydi yani. Güzeldi ondan sonra. Güzeldi yani genel olarak. Normal bir haftaydı. Çok yorulmadım. Ortalama işte hani böyle sınavlar ağırlıklı çalıştım. Güzeldi yani.
Süper. Peki onun dışında bana söylemek istediğin, anlatmak istediğin herhangi bir şey oldu mu? Bu haftayla alakalı, girdiğin çıktığın denemelerle alakalı özellikle işte bu e, Türkiye geneli denemeye girdiniz ya bu hafta.
Evet.
Nasıldı?
Güzeldi yani düşündüğümden daha güzeldi. Bir de biraz ben orada far- fazla hırslandım ki hırsım bana <laughs> yaradığını fark ettim.
Hı hı.
Çünkü çevremdekilerin büyük ihtimalle hepsi on iki ya da mezundu ya da çok zeki on birler de olabilir bilmiyorum ama e, hepsi çok hırslı bir şekilde matematiği çözünce ben de matematiği çözdüm. Ve zaten yazdım mesajda da on sekiz tane çözdüm ve bir tane yanlışım çıktı sadece. Ve bu beni çok mutlu etti çünkü hayatımda hiç böyle matematik netime ulaşmamıştım.
Oh süper ya.
Diğerlerini daha kontrol etme zamanım olmadı. Bir de bir tane videoda kontrol etmem gerekiyor onu. Daha kontrol edemedim ama matematiği böyle bir üstten baktım. Çok mutlu oldum. Çok sevindim yani.
Güzel. Ben de çok sevindim senin adına. Demek ki çalıştığımız kısımlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Yaptığımızda anlıyoruz. Bir sorunumuz yok demektir bu. Senin adına dediğim gibi ben de sevindim. Onun dışında bu haftayla ilgili moral motivasyon anlamında olsun veyahut başka bir şeyle alakalı olsun sıkıntı yaşadığım bir nokta bana anlatmak ya da sormak istediğim bir şey oldu mu? Galiba internet çok kötü.
<laughs> Ses full gitti.
Tamam dur bekle. Şimdi geliyor olması lazım. Şimdi geliyor olması lazım sesin. Alo.
Şu an geliyor. Aynen.
Tamam süper.
Şu an geliyor.
Ee, tamam. Onun dışında bana söylemek istediğin bir şey var mı dedim. Hani moral motivasyon anlamında ya da işte şurada şurada sıkıntı yaşadım böyle oldu. Hani sen bunu nasıl hallediyordun falan diye aklına gelen bir şey var mı?
Mm-mm, bu haftalık yok şu an.
Tamam. Olursa o zaman yine aklına gelirse sorarsın. O zaman ben bir ekran paylaşımı yapayım. Ee, kontrol ettiğinde bu şeyin Türkiye geneli denemenin kontrol ettiğinde mutlaka netlerini buraya gir.
Tamam.
Ee, onu da haftaya değerlendirelim. Onun haricinde buraya netlerini girdiğin herhangi bir denemen oldu mu analizini yapmamız gereken?
Ha, onun haricinde başka bir deneme olmadı.
Tamamdır. O zaman haftalık ilerleme kısmına geliyorum. Bir geçen hafta neler yapmışız hemen ona bakalım. Sonrasında devam edelim.
Aynen.
Şimdi
Daha hafif bir haftaydı.
aynen. Bu hafta hoşuna gittiyse aynı şekilde önümüzdeki hafta da o şekilde yapalım. Yani yine sınav haftan olduğu için bu iki haftayı bir tık daha hafif geçirelim. Aynı e, geçtiğimiz haftadaki gibi hazırlayabiliriz bu haftaki programını da istersen. Bence okey yani.
Aynen olur. Çünkü bu hafta hatta daha bile <laughs> yoğun geçen haftaki sınav haftasına göre. Çünkü geçen hafta üç tane sınavım vardı. Bu hafta kaç tane sınavım var?
Hı hı.
Bu hafta altı tane sınavım var. Tam iki katı. <laughs>
Tamam. Süper o zaman. Şimdi yine bu şekilde program yapıyoruz. Zaten çok az şey yazmıştık. Hani hangilerini yaptın, hangilerini yapmadın kısaca konuşuruz diye düşünüyorum. Sen yine aklına bir şey gelirse bana söylersin. Paragraflarımız yirmi beşer dakika her zamanki gibi. Artık sana sormuyorum çünkü hani üstünkörü çözmediğini, güzelce anlayarak çözdüğünü söyledin. Ee, bu üç dört beşin genel denemenin netlerini girdiğinde de zaten hani gerçekten anlıyor muymuşsun yoksa işte paragrafla alakalı bir sıkıntın var mıymış ortaya çıkar mutlaka. Haftaya onu da konuşuruz. Onun haricinde bana paragrafla ilgili söylemek istediğin şu kısımda sıkıntı yaşadım, Ee, bununla nasıl başarabilirim falan şeklinde sormak istediğin bir şey var mı?
Mm-mm, yok.
Tamamdır. O zaman yine tamamdır.
Güzel yani onlar <laughs> paragraf için.
<laughs> O zaman yine bu hafta yazıyoruz fix. Her zamanki gibi. Ee, pazar gününe genel tekrarını koymuştuk. Bunu halledebildin mi? Biliyorsun bu kısma çok önem veriyorum. Edebiyatıymış, tarih, coğrafya, e, A Y T, matematik vesaire. Burada çalıştığın konuların tekrarını mutlaka yapmanı istiyorum senden. Hani bu konuda bir sıkıntı yaşadın mı yoksa hani yapamadığın, işaretlediğin sorulara tekrardan döndün mü?
Döndüm. Onlarda bir sıkıntı yok. Hatta pazar günü böyle diğer derslerimi tekrar ettim ama öncelik olarak biraz da coğrafyaya önem verdim. Çünkü coğrafya sınavı perşembe günü ve e, biraz böyle testlerde haritada biraz sıkıntım çıkmıştı.
Hı hı.
Ondan sonra e, öyle olunca işte haritadan falan çalıştım.
Hı hı.
Yani güzel bir şekilde tekrarlarımı yaptım hafta içinde yaptıklarımı.
Tamam. Tamam, süper o zaman. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Coğrafyalarımız, tarihlerimiz, hepsini ikişer saat ikişer saat koymuştuk. Edebiyatlarımız. Hangi konulardan koyduk? Okula bağlı mı gitmiştik? Yoksa nasıl yaptık? Bu da işaretlememişim çünkü. Büyük ihtimalle okula bağlı gittiğimiz için işaretlemedim.
Okula Gidiyoruz aynen. Tarih ve edebiyat.
Tamamdır. Peki bu e, hepsinden koyduğumuz ikişer saatte neler yaptın kısaca ya da bu hafta neler yapmak istiyorsun? Biraz bunu konuşalım.
Eee, bu hafta tarihte işte hani bütün sınav konularını tekrar ettim, işte hocanın çıkabileceği dediği yerleri yaptım. Çünkü cuma günü sınavım. Artık tarihle bir işim kalmadı daha fazla.
Hı hı.
Hallettim o kısmı.
Hı hı.
İşte edebiyatta full eski konuların testini çözdüm. Sınavda eski konularla çıkacak. Bir de şiiri e, yaptım. Ondan sonra coğrafyada zaten işte test çözdüm. Pazar günü de yapamadığım sorulara tekrardan baktım. E, bu hafta ben daha coğrafya ve edebiyat ağırlıklı olur.
Hı hı.
Tarih hiç koymaz büyük ihtimalle. Tarihi bu hafta çalışmam <laughs> çünkü daha fazla.
Tamam.
Ondan sonra konu eksiğim de yok. Hoca da ders işlemez büyük ihtimalle. Ee, edebiyat ve coğrafya ağırlıklı olur yani programımız.
Tamamdır. Okey o zaman. Yani şey yaparız. Ee, edebiyat sınavından iki gün öncesinde atıyorum Perşembe ise Salı Çarşamba'ya edebiyat koyarız. Aynı şekilde coğrafyada da öyle. Zaten sanırım Perşembe günü coğrafya sınavım var dedin. Perşembe günü varsa işte Salı Çarşamba'ya net coğrafya koyarız. Kalan günlerin iki tanesine de edebiyatlarını böleriz.
Tamam, okey.
Tamamdır. Onun dışında sözellerle ilgili, e, edebiyat, tarih, coğrafya ile ilgili kafana takılan bana sormak istediğin ezberleyemiyorum, çalışamıyorum, şöyle böyle falan gibi bir durum var mı?
Yok yani gayet iyi. Tarih, tarih sınavım açıklandı bu arada. Bugün açıklandı. doksan aldım ondan sonra.
Süper.
Yani tabii keşke yüzde alsaydım ama doksan aldım. Ondan sonra güzel yani o yüzden bir sorunum yok.
Süper. Tamam o zaman. Ee, bakıyorum, bakıyorum. Şimdi Türkçelere bakıyorum. Türkçe'de yazımdan birkaç tane sorum kaldı demiştin. Son onları da çözeyim demiştin. Ondan sonra noktalamaya geçeriz. Haftaya da kaldığımız yerden devam ederiz demiştik.
<laughs> Hı hı.
Türkçe'de nereye kadar ilerledin? Neler yaptın bu hafta?
Yani bayağı noktalamanın testlerini çözdüm çünkü e, noktalamanın testleri yazıma göre bir tık daha kolay geldi. Yani e, çünkü noktalamada <laughs> hani farklı bir şeyin dışına çıkamıyor. Yazımda öyle değil, bir sürü şey vardı.
Evet. Evet.
Ondan sonra o yüzden noktalama geçti, bitti yani. Güzeldi. Noktalamayla alakalı bir sıkıntım olmadı. Çözdüm bütün testleri genel olarak da.
Süper. Zaten no noktalamada
Bitti. Onun için bir sıkıntım yok.
Süper. Noktalamada zaten hani fix öğrencilerin karıştırabileceği soru şeydir. Hani m, beş tane boşluk verir mesela. O boşluklara gelecek noktalama işaretini sorar. İlk üç tanesini yaparsın, dördüncüde takılırsın falan böyle dördüncüsünde. O yüzden diğerleri de yanar falan. Öyle bir sıkıntı olabilir sadece. O soru tarzı sıkıntılıdır birazcık. Onun dışında sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Kuralları bilip az çok pratik yapıp neyin nereye geleceğini bildikten sonra çok da zor bir konu değil.
Aynen.
Yani en azından yazım kadar değil. Ee, sonuçta önüne daha önce hiç görmediğim bir noktalama işareti çıkamaz. Ama hiç görmediğim bir kelime çıkabilir.
Maalesef.
Onun dışında noktalamaya bu haftada devam ediyoruz, değil mi?
Aynen. O sıkıntı değil zaten, onu çözebiliyorum.
Tamamdır. Onun dışında hani böyle e, içinde Türkçe olan bir edebiyat sınavın vesaire varsa yine hani tekrar etmek istediğin bir konu varsa yazabiliriz.
Yani edebiyat sınavı var. Ama hani o da cümle göre çıkacak. O da çok ya zaten bayağı tekrar ettim artık. Onu da biliyorum. Onun için ayrıyetten hani e, noktalama yerine şey yazmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum şu anlık.
Hı hı. Tamam. Tamamdır. Onun dışında bu sözeller ve Türkçe haricinde sadece A Y T matematik yazmıştık. Bu hafta yine böyle olsun ister misin? Ya da hani en azından T Y T matematik ya da geometriden biri falan olsun da diyor musun?
Yani aslında bu program benim için bu hafta çok iyi. <laughs> Çünkü gerçekten çok yorucu oluyor sınav haftası.
Tamam. Tamam. O zaman bu şekilde devam edelim.
O yüzden aynen.
Tamam.
Bu son haftam.
Tamam.
Gerçekten ondan sonra T Y T, matematik, geometri ne, ne istersen koyabiliriz.
Kırmayacağım seni. Tamam.
<laughs>
Zaten şey geliyor, tatil geliyor artık, sömestr geliyor. Yani orada bir kamp yaparız sana. Orada böyle bir deli gibi çalışırsın artık. Şimdi fonksiyon analitik, fonksiyon analitik o şekilde gitmiştik. Bu hafta bu konularla ilgili sıkıntı yaşadın mı fonksiyonda ya da analitikte ya da önümüzdeki hafta ne yazdırmak istiyorsun? Ne çıkacak sınavından?
Ya sınavda biz fonksiyon ağırlıklı diye düşündük. Sonra hocalar fonksiyonun çok çok başını yani çok kolay kısımlarını artı işte analitiğin hepsini sormaya karar vermişler. O yüzden bu hafta analitik ağırlıklı yaparsak bir tık daha sınav çalışması yapabilirim diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Sınavın hangi gün?
Sınavım ım, dokuzunda yani dokuz Ocak'ta. Onu da aslında en son sınavım matematik çünkü. Onu aslında gelecek haftanın pazartesi.
Tamam.
Aynen.
Tamam. Okey o zaman. Onun dışında A Y T matematikle ilgili söylemek istediğin konunun burasında falan sıkıntı çektiğim dediğin bir yer var mı?
Şu anlık yok ya. Yani çözülüyor. Yani bazı sorular tabii illa ki hani çözemediklerim oluyor ama hani onları da bir türlü hani işte arkadaşlarım soruyor falan. Hallediliyor yani şu anlık.
Tamamdır, süper o zaman. Yine bir sıkıntı yaşarsan herhangi bir konuyla alakalı zaten bana yazarsın. Onun dışında hemen şöyle bir bakayım. Türkçemizi konuştuk. T T, matematik ve geometri çalışmıyoruz. Ee, edebiyat, coğrafya çalışacağız dedik. Tarihe noktayı koyduk. Onun dışında matematikte zaten fonksiyon ama ağırlıklı analitik çalışacağız dedik. Onun dışında çalıştığımız derslerin konusuyla alakalı herhangi bir sıkıntı kalmadı bence şu an için. O yüzden programını yazmaya geçiyorum. Senin için de başka ekleyeceğim bir şey yoksa. Bakayım bu kaçıncı haftamızmış? on üç.
Aynen yok.
Şimdi bugün ayın ikisi. Şöyle diyelim. Ben yarından yani salıdan başlıyorum yapmaya programını. Zaten çok fix ve basit bir program yapıyoruz. Senin aklına gelen bana sormak istediğin bir şey varsa onu düşün istersen. Hani böyle hafta içerisinde bazen aa bunu sorayım ya dediğin şeyler olur ama böyle burada sorunca aklıma gelmez.
Şimdi bunları koyduk. Ee, edebiyatlarını ve coğrafyalarını koyayım. Coğrafya sınavım Perşembe günü dedin. O yüzden salı çarşambaya full coğrafyayı koyuyorum. Coğrafya. Bence birer saat kadar çalışmam bile yeter bu arada.
Tamam. Aynen.
Çünkü baya baya çalıştın. Edebiyat sınavın hangi gün? İki edebiyatını hangi güne koyalım?
Ee, edebiyat sınavım Cuma günü. Yani bir kesin Perşembeye koyacağız. O kesin. Ee, e, salıya koyabiliriz.
Tamam. Kalan günlere de zaten görüyorsun boş tane, boş üç tane günün kaldı. Onları da Türkçelerini bölüyorum. Türkçe noktalama diyorum. Üç güne koyacağım.
Tamam.
Üçünde de rahat rahat çalışabilirsin. Elinde ne kadar soru varsa çöz. Yani yarımşar saat bile çalışman yeterli. Şey dememek için yani bugün ben hiç çö- sözel çalışmadım dememek için aslında bir nevi. Çünkü noktalama dediğin gibi yazım kadar sıkıntılı bir konu olmadığından aslında üç güne bölünecek bir şey yok.
Tamam.
Sen bu hafta bu konuya noktayı koyarsın diye düşünüyorum. Bakıyorum. Sözellerin ve Türkçeni yazdık. Şu an için sadece A Y T matematiğin kaldı. Başka bir şey yazmıyoruz çünkü.
Aynen.
Ee, şimdi pazar gününe bir analitik koydum. Hem sınavdan önce hem de ona ağırlık vermek istediğin için. İstersen totalde dört güne e, analitik ya da beş güne, iki güne şey yazalım, fonksiyon yazalım ya da üçe beş şeklinde de yapabiliriz.
Em, beşe iki olur ya. beşe iki. Aynen. İki fonksiyon.
Tamam.
Çünkü çok önemli değil. Yani çıkmayacakmış o kadar fazla.
O zaman fonksiyonları e, hemen salı çarşambaya koyuyorum. Yani ilk iki gününe, önümüzdeki iki güne koyuyorum. Onları hallet, full, full analitik bak istersen.
Tamam. Okey.
Zaten tabii sınava girmeden önce atıyorum mesela bu iki gün içerisinde çözdün. İşte elli tane altmış tane fonksiyon çözdün totalde diyelim. Bu sorulardan işaretlediklerine bu sınavda hani bu bizim hocanın tarzı çıkabilir belki dediklerine işaretlediklerine yine pazar günü sınavdan önce mutlaka bakarsın. Hı hı hı. Şimdi bakıyorum bütün şeyini programını yazdık şu an. Normalde o kadar ağır program yazıyoruz ki şuna bak bir de şuna bak yani. Yani o kadar ağır program yazıyoruz ki normalde böyle bunu bir görmek garibime gitti şu an.
Benim de. <laughs>
Kısa oldu yani ama olsun. Güzel. Tarihi de olmayınca bayağı bir kısa oldu. Yine eklemek istediğin hani e, çıkarmak istediğin başka bir yer varsa onu halledebiliriz.
Yok, çıkarmak istediğim şey yer yok.
<laughs> Bence de eklemek istediğin olsun, çıkarmak istediğin olmasın.
Yeterince zaten hani e, öz. Aynen.
Hı hı. Tamam. Onun dışında var mı kuzum bana söylemek istediğin bir şey bu haftayla alakalı ya da önümüzdeki haftayla ilgili?
Şu anlık yok ya. Yani sınav haftasındayız.
Tamam. Tamamdır. O zaman paylaşımı durduruyorum.
Devam etmeye çalışıyoruz.
Yine sınavlarla alakalı da bir sıkıntı yaşarsan hem moral motivasyon anlamında hem soru sormak için e, biliyorsun zaten her zaman yazabilirsin. Sana iyi çalışmalar diliyorum. İlk sınavları gayet güzel anla, e, atlattın. Bunları da gayet güzel atlatacağına eminim. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Görüşürüz haftaya.
<laughs> Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.